İsmet Öztanık, Avantgarde Collection Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Siz de hoş geldiniz İsmet Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, İstanbul'da doğrudan turistten harekete geçtik. Çünkü katma değerli turist dediğimizde biraz önce söylediğim gibi bacası sanayiden bu sene gelecek rakamlar çok önemli. Çünkü döviz girişine ihtiyacımız var. Burada da geçtiğimiz sene 10 milyon seviyesi aşıldı. Ne kadar devamı gelebilir bu anlamda söyleyecekleriniz önem taşıyor. Ne dersiniz? Yeni bir yatırımsınız. Önce kendi sahamdan <laughs> başlamak üzere yeni bir yatırımsınız ve Kalamış gibi bir adreste çıktınız. Bu anlamda İstanbul'da ne kadar potansiyel var? Bir de Anadolu yakasında yatırımla biz de varız dediniz.
Öncelikle bu şehir içi turizmini iyi irdelememiz lazım. İrdelerken de sayısal verilere bakmamız gerekiyor. 2012 ile 2013 yılın verilerine baktığımızda Türkiye'ye gelen turist sayısında %5.69'luk bir artış gerçekleşmiş. İstanbul'a gelen turist sayısında ise %12'lik bir artış var. 2012 ile 2003 arasındaki farkı bahsediyorum. Bu artış şunu gösteriyor. İstanbul artık bir cazibe merkezi haline geldi. Şehir turizmi dediğimiz zaman şehirden beslenen, şehrin kültürel yapısını, tarihi dokusunu, organizasyonlarını yansıtan turizmi anlıyoruz. Bu kapsamda İstanbul bütün dünya tarafından beğenilen bir trend haline aldı. Öncelikle bu tespiti yapmamız gerekli. İstanbul son 10 yılın destinasyonu olarak da en çok tercih edilen merkezi haline geldi. 2013 yılında Avrupa'da tüketici eğilimini araştıran bir çalışma yapılmış ve bu çalışmanın neticesinde İstanbul en iyi lokasyon, destinasyon olarak en iyi lokasyon tespit edilmiş. Dünyada 6. en fazla ziyaret edilen ülke konumuna geldi.
Son derece önemli.
6.
Adres olarak son derece önemli. Aslında biraz sonra şunu da soracağım. Yani şehir otelciliği derken biz sadece İstanbul'dan ibaret bir konumlanmadan mı söz ediyoruz? Oraya da geleceğim ama isterseniz günün sorusuna yanıt arayarak devam edelim. Ata Bey, ne dersiniz? İstanbul'a gelen turist ne kadar harcıyor dediğimizde biraz önce söze başlarken Mustafa Bey'e yeni yatırım dedim. Sizin adrese, otelinize döndüğümüzde de en eski ve sembolik yatırımlardan biridir aslında İstanbul'da şehir otelciliği adına.
Doğru.
İstanbul'da turist ne kadar harcıyor? Geçtiğimiz yıllarla bu yıl arasında şöyle bir, aslında geçtiğimiz yıla baktığımızda çok şey yaşadık. Hani Gezi'yle başlayan o süreçte birebir sizler de yaşadınız. İçindeydiniz Taksim merkez olarak. Ne değişti? Bugün ne kadar harcıyor, ne kadar potansiyel var bu nezdde?
Şöyle, gelen turist sayısına baktığımız zaman Mustafa Bey'in dediği gibi yüzdeselin yanı sıra 9.7 milyondan 10.3 milyona çıktı İstanbul'un turist sayısı. Segmentasyonuna baktığınız zaman enteresan bir dağılımı var. Bunun kongre turizminde 500 kişilik kongrelere baktığımızda İstanbul dünyanın bir numarası şu anda. En çok kongre yapan.
Tabii trendin, İstanbul'un trend olmasından dolayı leisure segmenti dediğimiz turist segmentinde muazzam bir artış var. Bu artış oranı %30'ların üstüne geçti. Bir öbür taraftan baktığınızda da bir finans merkezi haline geliyor. Bu da yapılacak iş potansiyelini gösteriyor. Bütün bunları karma aldığınız zaman ortaya çok enteresan bir tablo çıkıyor. İstanbul büyüyor, ihtiyaçları var. Nelere ihtiyacı var? Bu ay verilen verilere göre sadece Sabiha Gökçen 3 ayda %39'luk bir büyüme kaydetmiş. Bu şunu gösteriyor. Biraz sonra gelecek sorulara belki birazcık cevap olacak ama İstanbul trend, harcayacak turist var, sınırlı bütçeyle dolaşacak turist var ama bunları buraya getirecek lojistik altyapının da bir an önce tamamlanması gerekiyor. Bundan dolayı da yapılan bir yatırım var. Üçüncü havaalanına yatırım yapıldı ve burada bundan sonra da İstanbul büyüyerek devam edecek. Harcama olarak baktığınızda çok doğru bir rakama her yerden ulaşacağınızı tahmin etmiyorum. Bunun rakamı çünkü yaklaşık 116 bin tane yatağın yatak başına böldüğünüz zaman en doğru rakamları TROP'tan alabileceksiniz. Onlar size doğru verileri verebilecekler.
Evet, sizin potansiyel açısından hani geçtiğimiz seneyle bu sene arasındaki farklılık dediğimizde yüzdesel belki bir şey söyleyebiliriz çok kısa.
Yanıltmak istemiyorum. Tabii şöyle söyleyelim. Biliyorsunuz yeni yatırımlarla beraber bölgeye 48 tane 5 yıldızlı otel girdi. Avrupa yakasına 48 tane 5 yıldızlı otel var. 14 tane de Anadolu yakasında otel açılıyor. Bütün bunlar aslında bu ekonominin de yani 5 yıldız, 4 yıldız ve diğer ekonominin de oturmasını sağlayacak. Bir iki senelik bir periyottan bahsediyoruz biz kendimize. Hem fiyatların oturması hem doluluğun oturması. Buna bakar isek şu anda İstanbul'daki 5 yıldızlarda geçen seneye oranla %10'luk bir fiyat düşüşü. Doluluğa bakarsanız da %5'ten 6 arasında bir fiyat düşüşü var. Fakat bu fiyat düşüşü kayıp anlamında değil, elmadan başkalarının da birazcık pay almalarından dolayı olan bir fiyat düşüşü.
O başka derken başka ülkelerden mi bahsediyoruz yoksa konutların kiralanması?
Diğer, hayır. İstanbul'da açılan yeni yatırımların, hayır, onlar da tabii ki devrede ama biz kendi sektörümüze baktığımız zaman sadece otelcilik olarak baktığımızda yeni yatırımların pay almasından bahsedebiliriz.
Peki, %10'luk kayıp çıkıyor karşımıza. İsmet Bey, siz ne dersiniz? Siz de Taksim'in doğrudan merkezinde talimhanedesiniz. Burada turist ne kadar harcıyor dediğimizde önemli adreslerden biri. Geçtiğimiz seneden itibaren o yaşadığımız bütün süreci siz de birebir yaşadınız. O değişim dediğimizde gelirlerdeki değişim, beraberinde gelen değişim. İstanbul'da turist ne kadar harcıyor?
Tabii beyefendi dünyanın en büyük otel grubu olan Wyndham'ın Anadolu yakasındaki en önemli yatırımını temsil ediyor. Yine beyefendi bugün New York'ta da ciddi bir yatırımları olan The Marmara Grubu'nun İstanbul'daki <clears throat> yüzük taşını temsil ediyor.
Teşekkür ederiz.
Biz de 91'den beri yatırımcılık, yani aile şirketi olarak yatırımcılık yapan bir grubuz. Talimhane'de zaten 4 ayrı şirketimizde %25 yatak kapasitesini elimizde bulunduruyoruz. Ki orada 12.000 yatak var. İşte 3 hafta önce de Taksim Meydanı'nda yine beyefendilere komşu geldik. Yeni bir Avantgarde şubemizi devreye aldık. Ben bu özeti niye yaptım? Aynı zamanda Levent'te de bir şubemiz olduğu için hani 3 farklı açıdan değerlendirme imkanına sahibim. Esasında çok karmaşık duygular içerisindeyim. Yani yine böyle pozitif feedbacklere ek olarak TripAdvisor geçen hafta İstanbul'u en çok ziyaret edilmesi arzu edilen yer olarak seçti. Ki dünyada en çok kabul görülen müşteri yorum sitesidir. Ve de işte Talimhane bölgesine baktığımızda yine geçen sene %12'ye varan düşüşler olmasına rağmen yine de bu seneyle beraber %75-77 ve üzerinde 85'e kadar varan doluluklar devam edecek. Lakin tabii biz 91'de 3 otelle başladığımız dönemden günümüze geldiğimiz Beyoğlu'ndaki 30 bin yataklık arza baktığımızda artık şunu görüyoruz ki bu da aslında çuvaldızı Türk otelcileri olarak kendimize batırmamız gereken bir durumdur. Rakipsizlik varken işler iyiydi. Yani orada kongre turizminden de çok iyi pay alınıyordu. Keza doluluklar az etkileniyordu. Ama günümüze geldiğimizde artık sadece Taksim Meydanı ve Talimhane yok. Bugün Dolapdere var, Sıraselviler var, Fındıklı var, Karaköy var. Harbiye ve Halaskargazi'de çok ciddi işte Bomonti'de 830 odalı otel açılıyor. 250-300 odalı dünya zincirleri devreye girdi. Dolayısıyla şunu gördük ki yani merkez artık tek başına cazibesini korumuyor.
Çok net.
Çok net olarak ve bu doluluklara da sadece geçen seneden bu sene %15 civarında fiyatlara da düşüş anlamında yansıdı. Ama şuna da bakıyoruz. Bizim işte yeni devreye aldığımız mesela otelimiz tam Gezi Parkı'nın içinde diyebilirim. Ve de Talimhane ile karşı karşıya aralarında %50 fiyat farkı var. Yani bir denizi görmesi bir otelin çok, yani İstanbul'un o özlenilen işte kasinoların kapandığı dönemden beri günümüze geldiğimiz dönemden beri işte baş aşağı, yani çok ciddi bir baş aşağı yaşadık ama bir sene yani bir senede %30 fiyat artışı söz konusu değildir İstanbul için. Gıdım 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 5 euro, 8 euro, 10 euro, yani ortalama ADR değerlerinde şehir otelciliği için konuşuyorum. Böyle çıkarken tabii siyasi krizlerle de çok ciddi dipleri gördüğümüzde hani ertesi sene yine oyuna aynı yerden başlayamıyorsunuz. Dolayısıyla Demin bahsettiğiniz tabii ki apart oteller veya kayıt dışı ekonominin getirdiği dezavantajlar da var ama ben hani şu an fiyattan başladık ama arzı da değerlendireceksek yani orada da yorumlarım olacak size.
Evet, az sonra arzı değerlendirelim. Peki. İlk bölüm için son 3 dakikamız ama hemen arıza dair daha öncesinde turizm sektöründen değerli isimlerden görüşler almıştık. Şöyle ki eski Turizm Bakanı, aynı zamanda TÜRSAB eski başkanı Bahattin Yücel konuğumdu ve İstanbul'da yatak konusunda arz fazlalığı var, dikkat dedi. Hemen ardından TÜRSAB Başkanı Başaran Ulusoy'a sordum. Böyle bir şey var mı dedim. Çünkü Antalya ile ilgili kendisinin Başaran Bey'in de yıllardır uyarıları vardı. Başaran Bey dedi ki hayır. Aksine devam dedi. Şimdi iki farklı görüş var. İki farklı isim de turizm sektörünün en eski, en köklü isimlerinden. Ne demişlerdi bir hatırlayalım. Üzerine sohbetimizi sürdürelim.
İstanbul'da 80 bin yatağımız var bizim. Yani biz rahatlıkla işte İstanbul'da bir söylentiye göre 2,5, bir söylentiye göre 3 geceleme ortalaması var. Bu 80 bin yatakla baktığımızda bizim İstanbul'da 15-16 milyon turisti ağırlama imkanımız var. Fakat şimdi 40 bin yatak daha yolda, yani 120 bine çıkıyoruz ve artacak. Şimdi bu tabii böyle %3, %5, %6'lık artışlarla dengelenebilecek bir durum değil. Ne yazık ki yatak sayısı artarsa fiyatlar otomatikman düşecek.
Şimdi bakın, Türkiye'nin havalimanı sayısı 50. 38 tane ulusal, 12 tane uluslararası meydanı var. 400 yakın uçağı var. Türk Hava Yolları'nın 200'den fazla uçağı var. 214 noktaya uçuş yapan bir Türk Hava Yolları. Burada bir otel vardı 56 yılında. 60'ta ikinci otel, 80'de üçüncü otel, 90'lı yıllarda dördüncü otel. Şimdi 128 bin yatağımız var. Ben şunu iddia ediyorum. İstanbul'un 200 bin yatağa ihtiyacı var. 200 bin yatağını doldurabilmeniz için havalimanınızın olması lazım. Denizi iyi kullanmanız lazım. İstanbul yalnız bir kültür turları olarak değil, alışverişiyle, kültürüyle, sanatıyla, festivaliyle konuşulan, resim sergilerinin yapıldığı, sanat sergilerinin yapıldığı bir konumda İstanbul.
Daha da potansiyel var diyor yani Başaran Ulusoy. Bahattin Yücel ise fiyatlar durumda ne olacak, düşecek diyor. İlk bölüm için son bir dakikamız, ne dersiniz?
Ben Ulusoy Bey'e katılıyorum. Şu andaki TÜROB'un verilerine göre bütün konaklama mevcudu 150 bin yatak kapasiteli. 49.120 tane daha imalat ve inşaat aşamasında olan konaklama yatak kapasitemiz olacak.
Ne kadar daha yatak daha geliyor?
49.120. Toplam, evet geliyor şu anda imalat aşamasında, toplam 200 bine ulaşacak. 200 bin bence rentable bir rakamdır. 200 binde pazar payını güzel dengelemek lazım. Yeni açılan Oteller, yeni giren, piyasaya giren çok kaliteli zincirler var. Bu zincirlerin de gelmesiyle çok daha fazla potansiyelin artacağına inanıyorum. Basit bir örnek vermek için 2012 ile 2013 verileri arasında Orta Asya ve Arap ülkelerinden gelen turist sayısında yaklaşık %28'lik bir artış gerçekleşti.
Evet, artık yani eskiden sadece